Merhaba değerli dostlar, YouTube'dan izleyen değerli dostlar için hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Gözlüklü İskelet. Şu an Twitch'te yayındayız. Twitch.tv Gözlüklü İskelet adresindeyim. YouTube'da kanalımda ilk defa video izliyorsanız da kanalıma abone olursanız sevinirim değerli dostlar. 1000 aboneye geçmeye çalışıyoruz. Şimdi haritadan bakalım. Bir gün yarışlara girelim. Biraz yarış yapalım. Ne bu?
You have arrived at your destination.
Gir hocam etkinliğe. Tekli. Bahar Kral sıcak. 5 köyün içinde geçen bu rota bomba gibi bir bitişin nehre girmeden önce birkaç destan... Oo, atlayış da var hocam. Atlayış varsa biz de varız hocam. Umarım bu araba genişletmek için, yükseltmek için puan lazım. Bu ne ya? Neden bu geldi hocam? Sorması ayıp. Hayır, ben bunu istemedim ki. Allah Allah. Tamam. 1.8 tamam. Vites hızlama. Bilmiyorum, bunları bakamam şimdi de. Bana niye bu arabayı verdi onu anlamadım. Neyse. Başlat kardeşim. Hiç önemli değil. Hangi arabayı verdiyse onunla gideriz. Ha, beton olduğu için mi acaba? Şeylerden gitmemiz lazım yoksa atıyor bizi biliyorsunuz. Hocam beni geçemezsiniz. Şu an yayındayım çünkü. Allah! Hocam sakin. Ya bu arabayı niye verdi ki bana anlamadım ya. Ben jiple gidecektim buraya ne güzel. Çok kayıyor hocam bu araba. Yani bu arabayla olmaz ki burada. Aklı olan bu arabayla girmez bu ralliye. Toparla toparla dost, toparlarsın toparlarsın sen toparlarsın. Sen bu işi biliyorsun hadi. Çok iyisin çok iyisin. Ama onların da arabaları bizim gibiymiş ya. Sıkıntı yok ya. Tamam çok iyi çok iyi. İyi sıyırdık orada, iyi sıyırdık. Şu delikanlıya geçtik mi işler tamam.
Allah oğlu geçme. Hocam çok hızlı gidiyor bunlar. Haydi haydi yapabiliriz. Lan şeyden çıkmayayım diye sen beni geçtin ama. Ayarlayacağız onu şimdi. Geç hocam, geçebilirsin, geçebilirsin. Çok iyisin, çok iyisin. İşte bu, işte bu. Son anda, son anda. 2.15. 326 mı demek? 2.15 326 tamam. Çok iyi, devam et. Ödüller. KIR rallisi güzel ha. Yok mu şöyle uçmalı başka? Bakalım haritada neler var başka. Biz şimdi şuradayız. Burası şeydi, yeni. Tehlike işareti, pist. Pist acemisi. Pist tehlike işaretinden bir yıldız kazan. Yakınmış, gidelim. Git hocam oraya.
Turn around when it is safe to do so.
Üf, hocam araba çok vahşi. İskelet yazıyor arkada, görüyorsunuz. O drift olayını beceremiyoruz. Drift olayını becereceğiz ama ne zaman bilmiyorum. 4 çekiş olduğu için biraz zorlanıyoruz. Bu ne? Burada başka yarışmacı var.
In 400 meters, turn left.
Turn left, tamam. Yanlış söylüyor bu sanki. Turn left diyor, sağa dönüyoruz. Ben anlamadım ki. Ben mi yanlış biliyorum? Left sol demek değil mi?
Turn left.
Ha, bunu söylüyor bu. Çok az basman lazım dostum. Çok basıyorsun, onun için dönmüyor. Yapıştırıyorsun space'e.
In 400 meters, turn right.
Bak şöyle az basacaksın. Heh, bu şekilde.
Geldik. Yalnız buraya mesela etkinliğe gir diyorsun, takım bul diyor burada mesela. Kral, salgın, bayrak. Bu takımlı yani. Takım nereden bulacağım? Onu takım bulamam şimdi. Devam.
Turn right. In 400 meters, turn right.
Tamam. Üf, çok güzel ya.
Turn right. Turn right.
Gidiyorum. Ha, burası mı acaba?
You have arrived at your destination. Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
Tamam, bir daha atlayacağım. Bu sefer güzel atlayacağım ama. Bulduk, atlama yeri bulduk. Avalon sonuna gidelim hocam. Kaç yapıyor? 5, 170. 219. Geliyorum hocam. 231 yapıyor en fazla.
You have arrived at your destination.
En sondan gireceğim, tamam. Buradan başlıyorum. Uçacağım şimdi çok. Bakalım rekoru ne olacak. Hazırım hocam. Gidiyorum. Hadi dostum, yapabiliriz. Uçalım buradan. Hadi dostum. Eğer bu araba olmazsa diğeriyle yapacağım. 233. Abo, o nasıl gidiyor lan öyle? Arabayı değiştirelim hocam. Tamam, bu arabayla bu kadar. Araçlar. Aracı değiştir. Şimdi bir de senle gidelim.
Bad luck. We're looking for spectacular flights and safe landings, not the other way around.
Tamam tamam. Bir de bu arabayı deneyelim. Diğeri biraz yavaş. Aa, ama sen burada niye bıraktın bana? Bir dakika dur. Harita. Ha, buraya gideceğiz tamam. Tamam, oraya gideceğiz hocam tamam. Bunu daha hızlı gideceğini düşünüyorum.
In 400 meters, turn sharp right.
Bakalım.
Turn sharp right. In 200 meters, turn right.
Bak göremedim. Toprakla aynı renk ya.
Turn right. Turn right.
Tamam geldim hocam. Şimdi en sondan gideceğim. Buraya geleceğim uçacağım.
Turn around when it is safe to do so.
Tamam geliyoruz hocam. Geliyoruz bir dakika. Bakalım bu arkadaş ne kadar gidiyor. Kamil var. Fazla Face Kamil. Gidiyorum. Hadi bakalım. Hocam bunlar arabalar nasıl böyle ya? Bize vermişsiniz. Tofaş mı bu? 250. Yetmedi.
You have arrived at your destination.
Rekor geliyor mu? Bu da değil. Değiştir hocam. Hangisi hızlı acaba bilmiyoruz ki. Hız 6.5. 7.6. 5, 5, 6.8. Demek ki en hızlısı bu tarafta hocam. Bunu kaçtı hız? Hayır, hayır. Bu 5. En hızlı bu. Bu 6.5, bu 7.6. Tamam bunu al hocam. Bir de buna deneyelim. Bizim araç almamız lazım. Araç bulmamız lazım. Nasıl bulunuyor araçlar acaba? Şuradan direkt git ya. Mor yaptım bu arada aracı. Mor arıyorum çünkü. İskelet yazıyor arkada görüyorsunuz. Peyzaj.
Bu sanki daha hızlı, evet. Ama adamların arabalar çok felaket. Uçak gibi gidiyor onlar. Sakin, sakin. Evet, gidiyorum. 228 5'teyiz. 6'ya gel artık hadi. Yetişemedik. Abi 2 yıldız, 3 yıldız alamadık ya. Pekala hocam. Onu yaptık. 2 yıldız alabildik. Fazla alamadık. Buna giremiyoruz. Bu ne? Havalı kır rallisi parkuru. Girsek mi buna acaba? Başka yok mu şöyle? Başka başka. Bu ne? Kapışma çaylı. Kaldera. Montana pist çayla. Montana'ya gidelim hocam.
You have arrived at your destination.
Katılıyoruz, hadi bakalım. Tekli. Tamam. Arabayı değiştir yalnız. Evet. Şimdi neler var? 1, 2, 3. Tamam, bunu alalım hocam. Evet, Montana Kır Rallisi'ndeyiz. Becerikli olacak mıyız bakalım. Gelene kadar canımız çıktı buraya. Mustang mi bu ya?
Oo. Herkes de güzel arabalar hocam. Kolayca kazanıyoruz ve artık mücadeleyi artırma zamanı. Zorlu ortalamadan ortalama üstüne yükselterek fazladan %40 kazanmak ister misiniz? Hayır. <laughs> Ne zorlu kardeşim. Biz araba yarışçısı mıyız ya? Bakıyoruz. Bir arkadaşa bakıp çıkacağız. Hocam itmeyin, itmeyin. Herkese yetecek kadar var araba. Allah. Orada bir şey oldu. Tamam, sıkıntı yok. Geç hocam, geç. Geç, sen de geç. Bir de zorluğu arttırayım mı diyor. Oğlum daha kolay da geçemiyoruz ki. Selam selam. Bir selam verip gideyim dedim ama biraz zor geçtik oradan. Ya şu önümden bir çekilir misin hocam? Senin yüzünden. Aa, ıskalandı, eyvah. Eyvah. Hadi bakalım. Daha da gitmem Davos'a. İşte ıskaladım mı gitti. Yetişebilirsen şimdi onlara. Baştan başlayacağız o zaman. Yetişebilirsek yetişiriz. Yetişemezsek baştan. Yetişirim gibi düşünüyorum. O arabalar toz oldu. Çok iyi. Bak o efektler güzel. Sevdim. Ah. Hocam o kadar dönme ama. O kadar dönme. Neler yapıyorsun? Yok, gitti bunlar. Daha da yetişemeyiz bunlara. Bunlar uçtu. Temiz yarış diyor. Ne temiz ya. Vurdular bana. Dışarı attılar beni. Kaldım burada. Baksana aramız çok açıldı ya. Tamam hocam, tamam. Baştan yarış tekrar başlat. Olmaz. Öyle yok. Öyle yok. Öyle bana vuracaksınız, dışarı atacaksınız. Ben burada yayındayım. YouTube'a video çekiyorum. Öyle bir şey yok. Kazanmam lazım. Başlat hocam. Sakin gidiyoruz hocam. Tamam mı? Sakin. Sakin gidiyoruz. Virajlara dikkat ediyoruz. Iskalamıyoruz hiçbir şeyi. Iskalarsak sıkıntı. Iskalamak yok. Evet, böyle adım adım geçiyoruz herkesi. Sakin. Şuradan geç. Aman ha, sakin. Tamam. Arada gazı bırakıyoruz. Hiç çekinme gaz bırakmaktan.
Hocam sana güle güle. Az daha kaçırıyordum. Gene şey kaçırıyordum. Bunu kaçırdım ya yakalayamazsın. Onu söyleyeyim ya. Ben şahsen yakalayamıyorum. Adamlara gittim gidiyor. Baksana şunlara uçuyorlar. Evet 2. Onu da geçelim. Ondan sonra sıkıntı yok. Temiz bir viraj. Çok iyi. Çok güzelsin. Çok güzel. Şimdi burada iyi dönüyoruz. Sakin. Çok güzel. Tamam. Hocam. Hocam hareket yapma. Hareket yapma. Vallahi hareketin Allah'ını görsün bak. Uçuyorum. Kesin uçuyorum. Az uçtum ama olsun. Tamam çok iyi. Çok iyi. Sakin. Iskalamadım. Iskalamadım. Ne olur ıskalamayayım. Iskaladım çok sıkıntı oluyor. Iskaladım sıkıntı oluyor. Sonra başa atıyor. Ondan sonra herkes bizi geçiyor. Ondan sonra daha da duramıyorsun. Ensemde hissediyorum seslerini. Sakin, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok güzel, çok güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi gidiyorum. Iskalama yok, ıskalama yok hocam, ıskalama yok. Bir daha da çıkmam buraya, çok uzakmış ya hocam. Ha? Çık çık bitmiyor vallahi. Neyse ki YouTube'a keserek koyduğumuz için kimse sıkılmamıştır. Vallahi bu şeyleri geçtiniz mi sıkıntı. Bunları geçmeyin. Selam. Bunlar buradan bekliyormuş ya bütün gün sıcakta. Helal olsun vallahi. Artık sakin sakin gidiyorum. Çok risk almıyorum. Risk alacak bir şey yok çünkü zaten öndeyim. Kolay kazanıyorsun diyor. Yükseltelim biraz hızlı diyor. %20 fazla kredi kazan diyor. Ne gerek var? Ne gerek var hocam? Ne gerek var yani? Hiç gerek yok. Kredi mredi. Zaten şu krediler çok pahalı. Şimdi alınmaz kredi falan. Biraz yavaş gittim herhalde. Arkamda geldiler. Enseme geldiler.
Evet, ensemde hissediyorum seslerini. Biraz arayı açmam lazım. Gazı kestim mi geliyorlar hocam. Gaz kesmek yok. Aman ıskalama, ıskalamayalım. Hocam ıskalama oldu mu sıkıntı? Aa, geldik. Toz toprak içinde kavuştuk finişe. Yani zorluğu yükselt diyor ama herkese değişik arabalar var kardeşim. Devam et. Yukarı çıkana kadar da canım çıktı vallahi billahi. Evet değerli dostlar, bu bölümün sonuna geldik. Yani oyun böyle çok güzel. Devam eder miyim bilmiyorum. Yani bu her zaman oynanabilecek bir oyun. Yani istediğin zaman al oyna, canı sıkıldım git burada araç sür, yarışlar yap. Link diyor. Ne diyor link?
Hey noob, that's it. It's time for an adventure.
Macera zamanı.
Here's the thing, it's not all about expansion. We also want to build our existing outposts with bigger race programs and more events. Expeditions into the unknown, or new adventures in our own backyard.
Tamam. Evet, yeni maceraya diğer bölümde devam edeceğiz. Görüşürüz.